Gel Tuba, biz beraber
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun öncelikle.
Çok sağ olun. Al bu Lina seni. Hoş geldiniz. Dur.
Teşekkürler. Lina.
Siz aldınız.
Ben
Gel.
Ya.
Arkadaşlar buraya gelin.
Hadi Deniz.
Ay bacaklarım
Şöyle şimdi şunu düşünüyoruz. Burası dünya ünlü bir yer.
Bunlar ayrı çekilmek
Bütün dünya tarafından bilinen bir yer. Onun için paçaları sıvayın. Hadi bakalım çocuklar.
Bak ayakkabını.
Ortaya geç, ortaya geç. Beyaz ayakkabı ortaya geç. Ortaya geç.
Ormandaki tilki, tilkinin yarısı, o köpeğin karısı, karısının yarısı, iki, bacak.
Allah'tan korkma, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Açma. Her şey aynı kalsa.
Güzel. Çocuklarımız çok eğlendi. Biraz unuttuk acımızı. Aslında unutulmaz da çalışıyoruz. Yok, yatacak yerimiz güzel. Yiyeceğimiz iyi temin ediyorlar. Allah razı olsun. Hocalarımız çocuklarımızı oynatıyor. Yani bize fırsat vermiyorlar çocuklarımız konusunda. Allah razı olsun hepsinden. Teşekkür ederiz hepsine.
Bugün de bir değişiklik oldu değil mi?
Evet.
Hem çocuklar için hem kadınlar için.
Evet. Bize de bize daha çok oldu. Çocuklarımıza da oldu da bize daha çok oldu. Onun için de yine tekrar teşekkür ederiz hepinize.
Çok güzel hocam. Yani ne bileyim ben, görmediğimizi gördüler. Ellerinden gelen hocalarımız bilene çok memnun ettiler. İçimize bir soğukluk, ferah geldi. Allah razı olsun. Devletimizde de, hocalarımızda da, hepsinde. Çok çok teşekkür ederim. Bütün Türkiye'ye. Ve bizi, e, çoluğumuzu, çocuğumuzu hiçbir şeyden mahrum etmedi. Hep gereken ihtiyaçlarımızı, giderlerimizi, gelirlerimizi devletimiz karşıladı. Allah razı olsun kendisinde. Akdeniz e, Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kendisinde. Hocalarımızda da, şey başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, adım Özlem Bilir. Hatay Kırıkhan'dan geliyorum. Depremzede olarak. Buraya Adanalıoğlu'na yerleştik. Depremin üçüncü günü enkazdan çıktık. Burada gerçekten sağ olsun devletimiz, Akdeniz Belediyesi çok güzel ilgilendi bizimle. Sevda hocamıza buradan bir kere daha çok çok teşekkür etmek istiyorum. Bize her gün çok güzel organizasyonlar hazırladılar. Özellikle çocuklarımız için. Her gün aktivite, onların psikolojisi için yani her türlü etkinlikleri kreşiyle, palyaçosuyla gerçekten her zaman için Allah razı olsun. Bugün de böyle bir etkinlik Kadınlar Günü'ne özel bizi gerçekten çok mutlu ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Dün yine hamama götürdüler. Onun için de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi biz buraya geldik, yerleştik. Ama biz tekrar gitmek istiyoruz. Biz tekrar topraklarımıza dönmek istiyoruz. Burası gerçekten güzel ama biz bu şehri daha fazla kalabalıklaştırmak istemiyoruz. Bizim bir şehrimiz var. Devletimizden tek isteğimiz şehrimiz tekrar oluşsun ve tekrar biz vatanımıza, toprağımıza geri dönelim. Her şey için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz Akdeniz Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak öncelikle Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü yürekten kutluyoruz. Çok değerli başkanımız Sayın Muhammed Mustafa Gültak'ın talimatıyla deprem bölgesinden gelen ve kültür evlerinde misafir etmiş olduğumuz çok değerli misafir kadınlarımız ve onların çocuklarıyla alakalı bu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliği olarak Mersin'imizin doğal güzelliklerinin bulunduğu Erdemli bölgesindeki Kız Kalesi, Cennet Cehennem, Aslı Mağarası, Kanlı Divane ve meşhur Erdemli Çamlığı'nda bir gezi programı düzenledik. Bu misafirlerimizin bu bölgeleri görerek bir gün bile olsa bir nefes almaları ve bir motivasyon, bir moral olsun diye böyle bir etkinlik planladık. İnşallah faydalı olur. Bu imkanı sunan Sayın Gültak Başkanımıza ve bize yardımcı olan bütün Kültür Bakanlığı'na, belediyemiz çalışanlarına, kendi ekibime teşekkür ediyorum. Bu vesileyle eğer kadınlar gülerse dünya güler diye bütün dünyadaki emekçi kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum.